Caitlyn, Adro mu izliyorsun lan? Evet. Ondan gördüm. <laughs> Peki ekranında kayıt aç demiştiniz. Hadi bakalım. Kendini Adro mu sandın? Evet. Çok izledim videolarını. Bence ben de yapabilirim kanka. Evet arkadaşlar, kendimi Adro sandığım bugün de üst koridorda Caitlyn oynayacağız. Çok erken girdim kayda çünkü sizin için önemli bir şey söyleyeceğim. Öncelikle Vayne videosu, ben sizden bir günde 5000 like istedim. 12 saatte 6000 like attınız. Beni şaşırtıyorsunuz. Bak gerçekten ben bu rakamları isteme işini beceremiyorum. Bu ne demek? Kaçıranlar için yakın zamanda kendimize hile dedirtmeye çalıştığımız alt koridorda desteğimizle beraber oynayacağımız bir video gelecek. Yakın zamanda gelecek bu arkadaşlar. İnşallah 1-2 hafta içinde gelir. Bir yorum gelmiş. Çok fazla like almış. Hatta iki yorum, ikisini de size soracağım. Önce siz bir like'ları ata koyun. Çünkü eminim beğeneceksiniz zaten. Ben sizden buradan bir like isteyeyim. İlk yorum, top lane'leri yeterince bıktırdık. Mid lane'de mi başlasak biraz da denmiş. Buna katılıyor musunuz? Mid'de ADC'lere başlayalım mı? Tüm karakterleri oynayacağız neredeyse. Yani Caitlyn, Maitlyn'de çok fazla oynarız tabii. Jhin falan da oynarız. Onu bir yorumlara yazın. İkinci gelen yorum, ben bu videoda 10.000 like isteyeceğim sizden. Onun sebebi bu. Caitlyn top istiyorsunuz ama 0-10 başlamamı istiyorsunuz. 10 kere öleceğim. Sonra oyunu döndürmeye çalışacağım. Caitlyn top'la. Açık konuşacağım. 10 ölüm 10.000 like. Tamam mı? Bunu da sıraya almam için içeriklerden bu videoya 10.000 like bekliyorum. Atarsanız 10.000 olduğu gün size de duyurusunu Instagram'dan bir yerden paylaşıp çekimlerine başlarım. Haydi başlayalım. Karşımızda Garen var. Garenleri severiz çünkü üstümüze koşarlarken kafalarına bir tane E atıyoruz. Koşamıyorlar. Word. Her türlü word. Minyonlar bana 8 8 8 vuruyor. Ben Garen'e 60 vuruyorum arkadaşlar. Yani bu takası kazanıyoruz haliyle. Oo. E açıyoruz. Arkadaşlar bak dümdüz şunu söylerim. Adam hiçbir şey yapmadı. Biz bok gibi oynadık. Antrenman mı? 0-10 mu olsa? <laughs> Yazık 0-1 olduk 0-10'a. Şaka şaka, bu oyun rakip de zaten tek yemeye çok meyilli. Şunların hepsine bir tek atalım. Ama o 0-10 işi düşünüldü. Hoşumuza gitti. İstiyorsanız yapalım arkadaşlar. Yorumlara bir yazın. Haydi bakalım. Hallederiz bunu. Problem değil. Merak etmeyin. Şimdi Garen şey düşünüyor lan, karşıma ADC almış, ben bunu kestim de içinden geçeceğim bunun diye düşünüyor. Öyle bir şeyin olmayacağını kendisine.
Güzel bir skor. Bizde kalması ekstra güzel bir skor. Arkadaşlar kuleyi acil almam lazım çünkü gelişmiş bot dediğim gibi bu şeyin Caitlyn top'un hatta ADC'lerin top'ta olmasının en büyük counter'larından. Hani bedavadan 200-250 kalkan çıkacak, tek yemeyecekler ninja tabi alanlar. O yüzden bizim hızlı bir şekilde ne yapıp ne edip kuleyi objektifleri falan alıp görev vermememiz lazım. Yani Garen de geliyor muhtemelen. Şu an kadraja girdi girecektir. Hemen şurayı da pushlayalım. Üstüme gelebilir. Ignite oynuyor ya, öyle bir şeyi var onun. Tribi var şu anda. O Ignite döndüğü her senaryoda bizi keseceğini düşünecek. Ona göre oynayacak. Biz de buna dikkat edeceğiz. Q'su yokken çok da korkmamıza gerek yok. Düz vuruşları hafif hafif patlatacağız ona. Çok dayanıklı bir karakter ya. PT'yi şöyle patlatalım. Bir düz daha koyduk. Amacım wave çünkü hiçbir şeyim yok. Ben daha base'e gitmedim. Yani bir ölerek base'e yollatıldım. Oh. Bir şey olmaz. Böyle yalandan bunu bir inandırırım. Oynasın istiyordum ama oynamadı. Bilerek çalının dibine kadar yürüdüm. Hani gelip düz durmaya devam etsin diye. Bariyerim var. Ama bu nasıl bir dayanıklılıktır kardeşim. Tekrar lane'e gidelim. Kibir bitecek. Kibiri stackleyeceğiz. Yasuo'nun wall'u var. Garen dayanıklı farm oynuyor. Master gank atıyor. Takımda kill yok. Lux'ı saymıyorum. Yani. Huh. Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlarda mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Mastery'i gördüm. Buraya bir giderim ben. Burada bir okuyabiliriz. Bana kaç, bana kaç, bana kaç. Gözünü seveyim bana kaç. Ben buraya kadar gelmiş bulundum. TF hakkını helal et kardeşim. O kadar yol yaptık. Hani bir şey almam lazım da. İşin kötü tarafı biz biraz lane'in kontrolünü kaybettik. Tam böyle biz karar veriyorduk. Şunu şöyle bunu böyle yapalım demeye ama şu an Garen pushluyor. İyi dövdük. Üstümüze gelmez diye düşünüyorum.
Çok güzel oynadık burayı. Çok güzel oynadık. Diğer skorda biz alsak mükemmel senaryo olacaktı. Yine iyi. Yine iyi. Burayı da hemen pushlayacağım. Ardından bir daha base'e gitmem benim için güzel olacaktır. Çok para lazım ya. 1650 olması lazım şu an. Aynen. Bir barikatla bu iş olur. Haydi görüşürüz. Tamam. Kibir bitti arkadaşlar. Gelme lan. Oh tamam. Bir daha bakalım şöyle analiz. Ahri durumda. Ahri Zhonya kasarsa arkadaşlar, Zhonya benim en sevdiğim item. Koruyucu, Zhonya, Bard ultisi, Zilean ultisi. Bunlar Caitlyn için mükemmel. Gel altıma kapan at demek çünkü bunlar. Kapanı bir atıyorsun. Çıktığı zaman zaten Zhonya'yı biri niye basar? Canı azalınca basar, tamam mı? Ölmemek için. Çıktığı gibi tek atıyorsun. Çıktığı gibi. O yüzden bu iyi bir şey arkadaşlar. Bu bizim için iyi bir şey. Master Yi de biraz fazla gank atmış. TF tepki gösteriyor. O Q'yu yemeyelim bundan. Pasifi çalışıyor ya. Hemen pushlayacağım. Çok iyi. Master Yi öldü. Bunun bilgisinin bize gelmesi aşırı iyi arkadaşlar. Rahat rahat pushlayabiliriz demek. Kimse bize gelmeyecek demek. TF de bizde zaten. Önemliydi. Önemliydi. Flash atmaya değer bir skor bu. Birazcık da Garen'in artık mentale hasar bu. Sebebi de çünkü uzun zamandır üstümüze oynayamıyor. Bir level 1'de 2'de kötü oynadık. Hani bayağıdır biz dominasyonu kurduk koridorda. Üstüne kafasına flash atıp kestik. Bize bir tane vuramadı yine öldüğü zaman. E şimdi ooo. Takıl ona. Takıl ona. Niye takılmadın? Koy oğlum ultiyi. Ama yanlış, ultisi yok. Vur vur vur. Kill almak için vurmadın. Kill almak için açgözlülük peşindeydin. Sett. Yani son ölümün oldu. Ama hiç fark etmez arkadaşlar. Bizim bot şu kuleyi vermeden ben bir şunu alayım artık. Güzel. Güzel arkadaşlar. Takımı yarışta tutuyoruz ki objektiflerde zaten Sett iş yapmış. Bizlere bir tane ejder, bir tane böcek almış. Yani bu çok iyi bir şey gerçekten. Çünkü muhtemelen görevi biz kazandık. Master Yi top'a mid'e gank atmaktan hiçbir şey almamış. Bunu kullanacağız. Garen'den çok güçlüyüm. Kibir de açık, 20 AD veriyor şu an. Onu kullanmak lazım.
Güzel. Budur. Düz vuruş verdiği her senaryoda ona bir tane düz vuruş vurmam lazım. Hoppa. Güzel bir skor. Tier 2'yi de alacağım. Bu kadar gelmişim. Zaten bende kimse yok. Master Yi gelse onu da keserim şu an. O yüzden bu tier 2 alınır. Şurada ultiyle böyle canaz birileri var mı diye baktım. Master gelmiş. Master Yi muhtemelen geri gidecek az sonra. Burayı savunmaya çalışırsa. W'su çok güçlü ya. Red buff da çok bozuyor beni. Bu kuleyi 1000 kere alırdım. Gerçekten. Red buff yüzünden sürekli kule bana döndü. Ve gidiyor gibi. 7. Ama çok da bir işine yaramadı. Güzel. E de basacaktım. Sustur'dan basamadım. Duvardan geçip bir de kaçacaktık buradan yüzsüz gibi. Öyle bir şey olmadı. Problem değil. Tahsillerimiz bitmiş. Oo, oo. Çok riskliydi. Ama bak ne yapmamız gerekiyorsa onu yaptık biliyor musunuz? Eksiksiz yaptık. Orada bir şeyi yanlış yapsak ölüyorduk. Her şeyi mükemmeldi oranın. Garen. Maalesef Garen oyunda yani. Master Yi botta gördüğüm için çok rahat bir şekilde bu Plays'in ödülü olan 700 altını almaya gidiyorum şu anda. Yani gerçekten çok iyiydi orası. Ben beğendim aga. Şuraya bir iki tane belediye kapatsın şuraya. O da zaten iki vuruşa gidiyor. Wave alıp kaçacağım arkadaşlar. Ultisiz Garen çok da bir şey yapamaz gibi geliyor ama risk almıyorum. Alalım mı? Alalım ya biraz. Yine redimiz var. Vuramayacağız buna yani. Güzel. Artık Garen'e kral biziz dedik. Konuyu kapattık arkadaşlar. Daha da Garen'le uğraşmayacağız. Ninja tabisi falan da var bu arada. Yani çok geride değil Garen şu an bakarsanız. Güzel. Güzel bir skor. Ayakkabıyı hala giyemedik. Tamam, bu wave'i de alalım. Kimse bende değilmiş. Yani ne yapabiliriz ki? Mid'e geçsem Ahri'ye çok kurum da şu asırlığı hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Asırlığı hiç sevmiyorum. Gerçekten çok kullanıyorlar bunu ve çok canman veriyor ya, böyle dayanıklı oluyorlar. Da bunun statları niye kırmızı yazılı? Her 60 saniyede bir şeyler kazanıyor. He. O yüzden normal statlarından daha güçlü yani. Onun W'sunu almaları lazım. Artmadı muhtemelen. Aa, 60.
Güzel. Red'e gideceğim. Şikayet etsem de tahsildarla bir etkileşim yapabilir. Tahsildarla çalışıp Brand'i bize kesebilir mesela. Brand bota gitmiş. Demin buradaydı. Bak geldi gene. Oo, oo, bu iyi değil. Bu iyi değil. Bu niyeyse ulti basacaktım ona. Red'im var. Can dolduracak. O sevmediğimiz red buff da bu Tristan'ın gitmesi lazım buradan ya. O Q yiyen ulti yiyecek kafasına arkadaşlar da şu iğrenç bir yetenek. Gerçekten iğrenç bir yetenek. Çok uzaktan sana saçma sapan hasarlar vurabiliyor. İn aşağı dedi. Ahri.
Rakip seriye
Mastery de görevleri alıyor. 2-2 yaptı görevleri bu arada.
Rakip aman vermiyor.
Biriniz ölecek.
Aman vermiyor.
<laughs> Ulan Brand. Ulan Brand. Lux ultisini dodge'ladım. Refleksif. Aa! Tuttu. Farm ölmediği için ölmedi.
Kulen yerle bir oldu.
Bir canı var Brand'in. Bariyerim var arkadaşlar. Bunu hafif kaşınabilirim.
Kulen yerle bir oldu.
Güzel. Yani bir de insan bir Lux'ın Q tutturmasını da istiyor altına kapan atayım diye. O pek olmayacak gibi arkadaşlar bizim oyunda.
Rakip durdurulamıyor.
Ya burayı pinglemek yanlış. Biz sana ne yapabiliriz? Da Mastery'i giydirecek ya ayakkabılara. Blue'yu da Lux alıyor. E basacak farmlara. Tamam. Korkunç bir oyun bu ya. Evet, Mastery arkadaşlar ayakkabıları giydirmeyi başardı. Vallahi helal olsun. Geriden geldi. Tüm objektifleri aldı. At sarıya birine.
Takımından biri katledildi.
Hiç boş ping atıyorlar. Yani ne yapmamı bekliyor acaba orada? Şu yanımdan gidin artık siz de kardeşim. Biraz XP kasmam lazım. Herkes yanıma geliyor. Q yese ultiyi çakacaktık. Her şeyi alıyor haritadaki çocuk.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ve bakın yine 3 kişiyiz.
Oh. Keşke bizde kalsaydı o shutdown ama problem değil. Yasuo tapı yarmaya gidiyor. Bu da fena durumda değil. Çelik yürek. Adam tek yemek için çelik yürek falan kasmış yani. Buradan canımızı fullleyelim biz. Korkunç bu arada durum. Ben size söyleyeyim, bakmayın yani. Güzel. Skor bizde en azından. Taşıyacağız mı sizi ya? Bu 0-10 maçı da böyle bir şey olacak ya muhtemelen. Bunun daha zoru olacak. Of. Yani takımda gerçekten Lux dışında pozitif KDA yok. Lux da zaten bizden yiyor. Biraz. Farmlarımızı alıyor. XP'yi bölüyor. Ben bunları salayım. Bota gideyim. Bot tier 2'ye vurmaya çalışırken bir kere öleyim. Yani keşke ölmesek tabi de. Orada muhtemelen bir kere öleceğiz yani. Orman morman görüş onları zaten unutun. Her yere biz bir şey atmak zorundayız. Garen geliyor. Şu an ona da vururum ha. Ama birileri ölünce gideyim en azından diyeceğim. İyi vurdu çocuk. Bak bak bak, dalga geçiyor Garen bir de bununla. Garen bir de dalga geçiyor bunlarla da bizim orman morman her şey gitti arkadaşlar. Bunlar ne garip bir takım ya. Onu yese ultiyi atacaktım. Problem değil. Başladık hasar atmaya. Headshot vurmak isterdim. E'm yok. E yokken çok savunmasız arkadaşlar. Bilin yani. Acil acil geri çıkıp bu kuleyi salalım. Canı da bitmiş zaten. Oynarım ha bunlar. Bakarsa biz de bakarız. Ama Lux bayılıyor muhtemelen. Oo, Garen no flash çıkamaz buradan bu. Hadi burayı keselim bari. Kafama Garen Yasuo bir şey atma set. Lütfen.
İnhibitörün tavana uçtu.
Ya
Rakip durduruldu.
az önce dedim ya. Az önce dedim benim kafama set Garen'i atmasın dedim.
Seriye bağladı.
Ya ultisi olsaydı onun? Kafama Garen atılıyor takım tarafından. Nasıl bir oyundayız biz ya? Master Yi bir yerden gelip bizi kesebilir şu an arkadaşlar ya. Muhtemelen bakıyordur. Ben çıkacağım. Bu Aram sevdası beni biraz geri düşürdü. Master solo baron almış. Bildiğin solo baron almış adam. Karşı takımda jungle, mangle her şey var maşallah ya. Her şey harika karşı takımda arkadaşlar. Keşke bizde de olsa biraz. Azıcık. Çok değil azıcık. Şunu da alalım bak. Bu da mesela bizim counter'ımız he. TF ulti atmış ya. Koş oğlum, adam aldı ki. Biz gidene kadar adam aldı bile.
Aman vermiyor.
Oğlum.
2'de 2.
Daha ne yapayım? Daha bir şey yapın artık ne olur. Evet. Hadi.
Bir rakip katledildi.
Tamam. Tamam tamam. Vallahi çok iyi yine. Yani unutmayın takım yok.
Takımından biri katledildi.
Çok iyi o yüzden. Farmlara vursun. Tris tamam al bunları al. Yasuo'ya gideceğiz. Her yere koşacağız. Takım biziz ya. Heh, takım biziz yani. Ordu tek kişilik. Al kardeşim sen şunu be.
Bir rakibi katletti.
Bugün eve erken git.
Kulen yerle bir oldu.
Aman aman.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Ölür, ölür. Evet.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yasuo çok vurmuyor.
Ama dayanıklı. Geç ölüyor biraz. Yani bakmayın ona, az önce bir 2500 vurmuş olabilirim. Ama konu öyle çalışmıyor şu an. Fırsat 2700'müş. Benim birazcık kampa ihtiyacım var. Zaten takımın orman 1-8 oynuyor. Bunlar bizim komutanım. Şimdi fırsatı da aldık. Full artı full paketiz. Tek atamayacağız. Çok vuracağız. Bu oyun kimse tek yemez muhtemelen arkadaşlar. Çünkü herkeste birkaç tane böyle saçma sapan direnç item'ı var. Fırsatı da alıyorum şu anda. Full artı full artı full paket olduk. Buraya ulti atarım ben bu arada. Biraz canını azaltın onun. Azaltamıyoruz ki.
Takımından biri katledildi.
Ölür ha bence.
2'de 2.
Of, Lux'a pişirdik. Lux'a pişirdik. Lux 7. Canı az birileri var mıydı? Ahri'nin 3 ultisi açık. Master ruhu alıyor. Bakmayacak mıyız? Ben mi gideceğim en önden? Yazıklar olsun size. Master gitti arkadaşlar.
Seriye bağladı.
Master Yi kayboldu. Lütfen onu görenler acil bir şekilde vadiye geri yollasın. Kayboldu adam. Master Yi yok artık. 2800 falan vurduk adama. Takımın jungle olarak baron almayı uygun gördüm. Takıma baron aldırayım. Bir de bana tanklatıyorlar baronu. Canım takımım. Şu an artık daha da güçlenemeyecek hale geldik arkadaşlar. Karışım içeceğiz. Sadece herhangi bir item'ımızı satamayız. Dediğim gibi full artı full paketiz çünkü ve karşıda da kimya ruhu var. Yani canları %50'nin altındayken az hasar yiyorlar. %100 iken hala bir sıkıntı yok. Tek yemeye devam edebilirler. Bu güzel bir haber. Bunun uyanması lazım. Yani Garen'in W gidecek. Garen diyorum. Yasuo'nun W. No flash şu an. Çok kolay aldık flash'ını. Oo, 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 vurdu çocuk. Dominiği bitmiş, vurdu çocuk. Tamam, ben de bunu aldım. Öldü Master.
Aman vermiyor. 2'de 2.
Brand de GG oldu arkadaşlar. Wave'i Brand tutuyor. O yüzden Brand'e flash attım. Maçı bitirmek için bunu yapmam lazımdı. Şimdi Wave'i doğru düzgün tutamazlar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Ezip geçiyor.
Adro'yu iyi izlemiş miyim?
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Soralım diyorlardı ya, Adro mu izlemiş diye. <laughs> İyi izlemiş miyim? Fena izlemişsin.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
GG. Ve ben bir daha izleyeyim. <laughs> Ben bir de izleyin kardeşim, izleyin. GG VP. Evet, 73K vurmuşuz. ADC'miz 10K vurmuş. GG.